Anne burası neresi?
İstanbul burası yavrum.
Memleketimize geldik.
Çok uyku var anneciğim, biliyorum. Biraz daha dayan. Arabaya binince uyuyacaksın.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gelin benimle.
Hadi canım gel.
Dumrul. Sen şimdi her şey normalmiş gibi alıp bizi arabaya koyup götürmeyi düşünüyorsun aklın sıra ama o iş öyle olmayacak.
Her şey normal değil ama bazı şeyler normal kızım. Şimdi burada bunları konuşmayalım. Çocuk da zaten perişan. Geçin arabaya.
Anne, anne biraz alır mısın Mercan? Ben. Dumrul, ben seni babam bildim. Beni sen büyüttün. Babam Bosna'da şehit düştükten sonra annemle bana sen sahip çıktın. Temur'la sen evlendirdin. Yani bütün bunlar böyleyken sen benim hayatımı bir yalan üzerine kurmama nasıl izin verirsin? Temur'un bir kızı olduğunu nasıl saklarsın benden? Daha tabii neler neler gelecek bunun arkasından, o da belli değil. Nasıl oluyor Dumrul, nasıl?
Her şeyin bir cevabı var Firuze. Ama burada dikilemeyiz. Önce sizi güvenli bir yere götürmem lazım. Hadi Elmas Hanım lütfen.
Yetmedi mi başımıza gelenler? Dumrul Bey haklı. Bizi düşünmüyorsan kızını düşün.
Ben o arabaya bineceğim ama o araba beni direkt Temur'un yanına götürecek.
Tamam. Önce annenle Mercan'ı emniyete alalım. Sonra seni ona götüreceğim. Söz.